Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben CryptoJawern. Bugün tarih on Eylül iki bin yirmi dört ve bir piyasa analizi videosuyla daha karşınızdayım. Anlık olarak Bitcoin elli yedi bin dolar seviyesinde dolanıyor. Hemen çok hızlı şekilde analizimize başlayalım. Çünkü bahsetmemiz gereken yine veriler var. Neler biliyorsunuz artık takip eden kişiler. Dolar dominansından bahsedeceğiz, Bitcoin'den bahsedeceğiz, e, totalden bahsedeceğiz ve, e, daha sonra da likidasyon grafiğinden bahsedeceğiz. Daha sonrasında yine, e, şu anki funding oranlarından bahsedeceğim ve, e, videoyu bitireceğiz. Hemen gerçekçi verilerle, sadece gerçekçi verileri konuşulduğu videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar en son dolar dominansla ilgili geçen videomda şunu söylemiştim. Demiştim ki arkadaşlar dolar dominansta, e, bu yüzde beş doksan desteğini dikkate çekmiş ve benim hedefim sarı bölge olsa bile önce bu bölgede çok fazla artık <clears throat> short biriktiği için önce sarı bölgeye kadar bir geri çekilme olabileceğini ve bu geri çekilmeler dolar dominansının düşmesiyle birlikte ilk defa, e, takip eden kişiler varsa şunu söyleyeyim. Dolar dominans düşerse piyasa yükselir. Yani ters olarak düşüneceksiniz. Bunun düşmesi sizin aldığınız Bitcoin ve altcoin'lerin yükselmesi anlamına geliyor. O yüzden bu düşmesiyle birlikte desteğe gelene kadar ben de, e, Bitcoin'de bir yükseliş olabileceğini düşündüğümü söylemiştim ve bu seviyenin işte elli iki elli üç bölgelerinin olabileceğini konuşmuştuk. Daha sonrasında, bakın daha sonrasında ek olarak dolar dominansı hatırlarsanız, e, videoda ne demiştim? Bakın mor bölgenin altında ben bir kapanış beklemiyorum. Hedefim turuncu bölge demiştim ve dolar dominans ise turuncu bölge direncine kadar ne yaptı? Verdiğimiz şekilde gerçekleşti ve artık o direnç bölgesinden bir geri çekilme yapmasını bekliyordum ve beklediğimiz şekilde de geri çekilmesini yaptı ve şu an dün ge-, des-, desteğe geldi. Ben ondan dolayı da şunu söyledim. Bakın ben elli iki bin beş yüze emir atmıştım. elli iki bin beş yüzde long emrimi almadığı için elli üç bin beş yüzde manuel olarak paylaştım arkadaşlar long açıyorum diye ve he-, hedefimin elli sekiz bin dolar, elli yedi bin, elli sekiz bin dolar olduğunu söyledim ve orada kapatacağımı söyledim. Dün akşam da oraya geldi ve ben elli yedi bin altı yüz dolar seviyesinden longumu kapattım. Ee, hocam bu sinyaller yeni mi geldi? Şimdi sinyal kısmına geleceğim. Bakın görüyorsunuz, ee, önceki videoda bu sell sinyali oluşmamıştı. Video çekme fırsatım olmadı ama burada paylaştım. Bakın sell geldiği anda, e, ilk geldiği an itibariyle paylaştım ve dedim ki bakın dolar dominansta uzun zaman sonra dört saatte sa-, sat sinyali geldi ve bu sat sinyalinden dolayı ben Bitcoin'de elli yedi bin elli sekiz bin dolar bölgesini bekliyorum dedim. E, ayrıyetten o da yetmedi. Bakın bir de Bitcoin'de buy sinyali geldi elli dört bin seviyesindeyken ve onu da paylaştım. Dedim ki bakın ilk defa buy sinyali geldi ve bu bizim için yükselişin ilk belirtisi dedim ve hedefimiz olan bölgeyi biz hemen paylaştıktan iki gün sonra, iki gün içerisinde ne yaptık gördük ve hedef bölgemize geldik. Bakın bu da yine son paylaşımımda ben, e, bu kırmızı bölgeyi aşağı kırdıktan sonra en azından elli yedi elli sekiz bölgesine gidip bu kırmızı bölgenin denenebileceğini tahmin ettiğimi söylemiştim. Ve hemen gelelim bakalım ne yaptı? Bakın kırmızı bölgemize geldik. Şimdi burada şu soru var. Hocam peki buradan sonra ne olacak? Yani, e, fiyat buradan direkt rally'e mi başlayacak? Yoksa, e, beklentimiz olan yeşil bölgeye tekrar bir temas gerçekleşebilir mi? Gerçekleşmeyebilir mi? Hemen onun için verilerimize bakalım. Bakın hemen ilk verimize geçelim. İlk önce iki tane, e, indikatörü göstereceğim. Yine en son indikatör desteklerimizi. Daha sonrasında benim kendi çizdiğim trendler üzerinden göstereceğim. Şimdi arkadaşlar indikatörleri size paylaşmıştım. Bakın burada görüyorsunuz, yani kendi gözünüzle de görebiliyorsunuz. Bu benim kendi çizimim değil, indikatörlerin verdiği destek bölgesi. Sıkılaştığı üç bölge var. Birisi elli dört bin dolar, birisi kırk altı bin dolar, birisi kırk bin dolar. Bu şu anlama mı geliyor hocam? Buraya kesin düşecek mi? Kesin düşecek diye bir şey yok. Fakat bana şunu diyor, diyor ki ben diyor üç ana bölgede destek yapmışım. Şu an ilk ana destek bölgeden tepki aldık. Fakat diyor düşersem beni toplayacağın kırmızı ve ye-, yeşil bölgedir. Belki yeşil bölgeye gelir, kırmızıyı hiç vermeden döner. Belki tam kırmızıyı verip öyle yapar ama ben şimdiden söylüyorum. Ben yarın fiyatı burada görürsem tekrar alırım. Burada görürsem son alımımı yapar ve uzun vade bekletirim. Artık o aldığım long'u kapatmam. Yani fiyat yeşil ve kırmızıya geldiği zaman bir daha oradan aldığım malı satmayacağım, bekleyeceğim uzun vadeli. Diğer indikatörümüze geçelim. Bakın. Görüyorsunuz burada da yine elli dört bin dolar bölgesi de çok ciddi destek. O yüzden şimdi elli dört bin dolar bölgesi aşağı kırılmadıkça şu anda işte hocam, e, yeşil bölgemiz kesin gelecek mi? kırk sekiz do-, kırk sekiz bin dolar bölgesi. Kesin diye bir şey yok piyasada. Fakat şunu biliyoruz. Bakın şunu görebiliyorsunuz. Bu bölge aşağı kırılmadan bu orta bölgeyi biz nasıl yapamayız? Bekleyemeyiz. O yüzden elli dört bin dolar al-, altında bir haftalık kapanış görürsek o zaman benim bu beklentim ne olacak? Daha da, ee, nasıl diyelim, ihtimali artmış olacak. O yüzden bu iki seviyeyi ta-, e, takip etmeniz gerekiyor. Yani iki indikatör de şu anda da elli dört bin dolar seviyesi ciddi bir destek. Oranın altında daha hiç kırmadık. Benim tahminim kırılması gerekiyor. Artık F E D faizinden sonra mı olur, öncesinde mi olur? Ee, çünkü bu bölgede çok fazla destek olarak çalıştı Bitcoin ve çok fazla likidasyon birikti. Buradaki likidasyonları alıp öyle gitmesi, artık oradaki fitilin, e, seviyesini, dolar dominansını yaptığı yükseklikle bakabiliriz. Artık işte yüzde on mu, yüzde on beş mi kalacak yoksa yüzde yirmi beşlik bir düşüş yapacak mı? Onu yüzde yüz bilmek imkansız ama bana göre mantıklı olan nedir? Bu üç kademeden toplayıp arkana yaslanman. Düşerse de en azından ayıracak paran olacak. Yükselirse de buradan aldığın karla ne yapabilirsin? Güzel şekilde karlar elde edebilirsin. Ee, geçelim benim çizimime. Bakın kısa vadeli çizimde burada buy sinyalım geldikten sonra, e, ilk hedefimiz elli yedi bin elli sekiz bin dolar yeşil bölgesi demiştim ve, e, nokta atışı dün gece geldi. Ben burada çıkıp paylaşım yaptım. Sattım malımı. E, bakın görüyorsunuz nokta atışı reddedi. Geldi şu an buraya çıktı. Destek almaya çalışıyor. Direnç yapıyor. Bu bölgenin önemini görüyorsunuz. Şimdi bu bölge direnç bölgesinden sonra tekrardan bu bölgeyi yukarı kırmadığı sürece ne yapabilir?
aşağıdaki tekrar, e, kırdığı bölgeyi retest'e gidebilir. Bunlar bizim takip etmemiz gereken kısa vadeli destek dirençler. Neler? İşte elli iki bin dolar, elli beş bin dolar, elli sekiz bin dolar ve altmış iki bin, altmış iki bin dolar bölgesi şu anda bizim için yakın vadedeki destek dirençler. Ben bunları böyle günlük, e, kısa vadeli, orta vadeli trade'ler için kullanıyorum ama daha uzun vadeli. Hocam uzun vadeli baktığımız zaman bizim bakmamız gereken kısım hangisi? Bakın onun için en son şu paylaşımı yapmıştım hatırlarsanız en son videoda. Bir bölge daha göstermiştim. Demiştim ki bakın benim için iki tane kısım var. Bakın buradaki o kı-, yeşil bölgeye geliyor musunuz? kırk sekiz kırk dokuz. O burası gibi düşün ya. Orası dahil buraya yani. elli iki kırk sekiz bölgesi var ya. Bakın bu elli iki kırk sekiz bölgesi. Yani burada gördüğünüz bu yeşil bölge. Hocam kırk sekizin altını düşünmüyordunuz. Ne oldu diye sorular gelmiş. Bakın ben kırk sekizin altını mantıken düşünmüyorum. Fakat oranın gelme ihtimalini nasıl gerçekleşebileceğini gösteriyorum. Nasıl gerçekleşebilir hocam? Ne demiştik biz dolar domi-, dolar dominansı için? Şimdi bu dolar dominans buradan gelip bu yüzde beş nokta doksanı aşağı kırmazsa bakın çok güzel şekilde görüyorsunuz. Buranın destek olarak çalışacağını düşündüğümü söylemiştim ve şu an çalışıyor. Buradan gelip tekrar bu sarı bölgeye, kırmızı bölge hedefime yüzde yedi, yüzde yedi buçuk bölgesine doğru şöyle bir yüzde yirmi beşlik yüzde yedi nokta otuza bakın işaretlediğim yere geldi. İşaretleyelim bakın tutalım. Diyelim ki buraya geldi. Ne kadar oluyor yüzde? Yüzde yirmi iki, yüzde yirmi beş. Tamam. Şimdi Bitcoin'e gelelim. Buradan yüzde yirmi beş çekiyorum. Bakın kırk iki bin, kırk üç bin dolar bölgesi hedefine geliyor. Ha. Demek ki dolar dominans o beklediğim hareketi yaparsa Bitcoin'in oraya düşme ihtimali var kardeşim. E, ihtimal nedir? İhtimal kesinleşmiş olmayan ama kesinleşme, ya gerçekleşmiş olma, e, ihtimali, gerçekleşme olma ihtimali olan şeydir. Peki hocam buradaki ihtimali nasıl yorumlayabilirsiniz? Bakın şöyle yorumlayabilirim. Sen buranın altında, hani az önce dedik ya bizim için elli dört bin dolar, işte elli iki bin dolar bölgesi çok güzel destek. Ben en son videoda ne dedim? Dedim ki arkadaşlar bu bölgeye temasında elli iki bin beş yüz dolar bölgesinden alırım. Buraya gider direncimde satarım. Bir daha ne zaman alırsın hocam dediniz peki sattıktan sonra. Dün sattınız, bir daha ne zaman alırsınız? Ne zaman ki buranın üstüne çıkar hafta kapatır tekrardan. Hah, o zaman derim ki tekrar almam gerekiyor, alırım. Buranın üstünde yani burası neresi? Bakın elli dokuz altmış bin doların üstünde tekrar bir hafta kapatır. O zaman tekrar ne yapabilirim? Almayı düşünebilirim. Olmadığı sürece, bakın olmadığı sürece burada geri çekilmesinde önce kırk sekiz, daha sonrasında kırk iki destekleri benim gözüme çarpıyor. Bu iki bölgeden iki emir atarım. Düşerse kırk sekizden ve kırk ikiden al diye ve o bölgelerden part, iki parça şeklinde toplarım ve önüme bakarım. Bunun burada fiyatın gelip de şurada kırk sekizden nokta atışı mı döneceğini, kırk altıdan mı döneceğini veya hiç buraya gitmeden direkt dolar dominans hiç burayı bile test etmeden hemen aşağı kırıp hocam ben böyle gidiyorum da diyemez mi?
Diyebilir. Yani Bitcoin dolar dominans düştüğü için Bitcoin'de direkt ben burayı kırıp hadi gidiyorum diyemez mi? Diyebilir. Ama ben bana benim için derseniz, yani yoğun olan kısım ne derseniz bana ağır basan kısım e, en azından e, bu bölgenin, yani bu kırk sekiz kırk iki bin dolar arasındaki bölgenin bir kere test edilmesi ve büyük likidasyonun alınarak burada biriken bu e, yoğun long, durmadan long açılıyor ya her bu bölgeye geldiğim an, o yoğun long yükünden kurtulup kendini rahatlatıp piyasanın böyle bir yükselme serüvenine başlaması. Artık bu e, ne zaman gerçekleşir, gerçekleşir mi, gerçekleşmez mi? Onu bekleyip göreceğiz. Ben bu şekilde bir reaksiyon alacağım. Tekrar özetliyorum. Dolar dominansta beklentim burası yüzde yedi nokta otuz bölgesi, yüzde yedi nokta yirmi bölgesi. En azından bir yüzde yirmilik bir yükselişe denk geliyor buradan. Aşağı kırmadığı sürece burayı bakın alarm kuralım. Aşağı kırarsa tekrar bilgilendiririm sizi. Destek aşağı kırıldı diye. Onun olduğu durum Bitcoin'in buradan yüzde yirmi falan düşmesi demek o kırk beşlere, kırk dörtlere, aşağıdaki en zor bölge kırk ikilere falan geliyor. Ben buranın altında gelse bile bu bölgede çok fazla durabileceğini düşünmüyorum. Belki fitil olarak kalır. Belki çok kısa süre ve burada bir iki gün durur sonra devam eder. Yani burada çok fazla uzun süreye takılacağını ben düşünmüyorum gelirse. Bu şekilde takip ediyorum. Yukarı kırarsa da hocam burayı o zaman kesin döndük mü? Kesin döndük demem, o anki verilere bakarım ama oraya kırdığını görürse bir alımımı yine buradan yaparım. İkinci alımımı aşağı bölgeye bekletir. O şekilde devam ederim. Ee, ben asla tek noktadan tüm parayla girmem. Ee, tek noktadan tüm parayla çıkmam. Bu şekilde parça parça ilerliyorum. Size de aynı şeyi öneririm. Çünkü tek noktadan girerseniz ne oluyor? Ee, terste kaldığınız zaman tüm paranız çöp olmuş oluyor. Ee, size hangisi mantıklı geliyorsa siz de e, artık o şekilde yapabilirsiniz. Yani ben şu an dirençte olduğum için malımı sattım. Direnç kırılmadıkça tekrar bir alım ne yapmayacağım? Yapmayacağım. yüzde iki, yüzde üç yukarıdan almamın benim için hiçbir sıkıntısı yok. Yeter ki direnç kırılsın. Ben dolar dominansta destek kırılsın. Tekrar gireyim. Ama hedefim burası. İnşallah gelir diyorum. Niye gelir diyorum? Sırf şu rally başlasın diye diyorum. Bakın ben düşmesini istemiyorum piyasanın ama piyasa düşecekse bir yay düşünün. Yay ne kadar çok gerilirse o kadar hızlı gider. Değil mi? Aynı mantık. Biz bu yayı ne kadar çok gerersek o kadar o yay hızlı bir şekilde hedefine doğru gidecek. O yüzden dolar dominansında artık şu yükselen serüveninde böyle bir son bir atakla tamamlayıp sonra düşen serüvene girmesiyle Bitcoin'de de güzel bir yükseliş serüveni görebileceğimizi düşünüyorum ben. Ee, umarım son artık vuracaksa, yani son kötü darbeyi vuracaksa vursun bu ay içinde. Biz e, işte iki bin yirmi dördün son çeyreğine güzel şekilde girelim. Diplerden toplayalım malımızı ve devam edelim istiyorum. E, ama kesin olmadığı için de ben her zaman e, parçalı alımlarında varım. Nasıl ki buraya düştüğü zaman aldıysam, burayı beklemeyip aldıysam ve şu an güzel kar ettiysem burayı da kırdığında veya tekrar bu bölgeye geldiğinde iki kademeli alımı ne yapacağım? Yapacağım. E, sizlere de kademeli alımı öneririm diyelim ve en son verilerimize geçelim.
Son verimiz ne hocam? Likidasyonlar. Hatırlarsanız en son likidasyonlarda bayağı bir likidasyon birikimi vardı. elli yedi elli sekizlere doğru. Şimdi bakın bir günlükte neredeyse patlatacak short likidasyonu kalmadı. yedi günlüğü açıyorum. Bakın yedi günlükte de işte en son, e, şu an elli sekiz bin sekiz yüz dolar bölgesine kadar birikmiş bir short likidasyon var. Yani gitme, yukarı çıkmak isterse patlatacağı bölge elli sekiz bin sekiz yüz gibi gözüküyor. otuz günlüğe geçiyorum. Bakın otuz günlükte ise, e, altmış üç altmış dörtlere kadar halen daha ciddi şekilde ne var? Likidasyon var. Bu ne anlama geliyor? Hocam Fed faizi öncesi, e, gitmek isterse gidebilir mi o bölgelere? Evet, gidebilir. Ama likidasyon haritasına göre sadece işlem yapmıyorum ben. Yapmıyorum. Hani hocam burada likidasyon var bir sürü. O zaman buradan açayım long. Zaten altmış iki altmış üç kesin. Evet, ihtimali var ama ben kar cebe yakışır mantığıyla hedef bölgem geldiği için sattım. Buradan tekrar üste kırarsa bakarım, hani bir ufak denemek istersem tekrar altmış iki altmış üçe denerim ama şu anlık yeşil bölgede sattım. O da bir gerçekleşirse risk almak isteyen kişi olursa orada bir, e, deneme yapabilir ama ben çok kolay kolay böyle önce hedefim paramı korumak olduğu için böyle, e, riskli işlemler yapmıyorum. Gelelim funding rate'e. Bakın funding rate, e, en son şu bölgede elli iki bin dolar bölgesinde şunu söyledim. Dedim ki bakın çok fazla short likidasyon, fazla çok fazla short insan short açtı. Nasıl ki burada, e, elli sekizden işte elli beş elli iki beklerken çok fazla insan long'da böyle, e, hazır olun düşüşe dediğim anda tam tersi buraya geldiği anda da bu sefer burada long açan insanlar short'a döndü. E, onlar short'a döndü. E, funding rate short'tayken piyasa yapıcı tabii ki o fiyatı ne yapmaz herkes short'tayken? Kolay kolay düşürmez. Onlar short'ta kaldı, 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 kaldı. Fiyat ne yaptı? Usul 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 yükseldi ve hedefimize geldi. Geldiği anda bakın siz şu işe, insanlar tekrar şu an neye dönmeye başlamış? Long'a dönmeye başlamış. O yüzden insanların, yani normal piyasadaki o diğer yüzde doksan beşlik kesimin long'a döndüğü yerde ben çok kolay kolay long'da kalmam. E, bu yükselmeyeceği anlamına gelmiyor ama ben güzel bir kar almışım. Burada yüzde onluk bir kar almışım. Benim için yeterli. Çok güzel ciddi karlar ettik. Bir sürü de e, paylaşım oldu benimle birlikte. E, alan arkadaşlarım bakın, e, çok güzel karları oldu. E, onlar da hani, e, paylaştılar dün. Bakın görüyorsunuz. Benimle birlikte giriş yapanlar oldu. Biraz daha üstten giriş yapan arkadaşlar olmuş. Onlar da böyle çok güzel, e, karlarını attılar. E, güzel kar ettik. O yüzden durmamız gerektiğini düşündüğüm için durdum. Tercih sizindir. Bundan sonrasını, e, bu şekilde yöneteceğim ben. Anlattığım şekilde yöneteceğim. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin de görüşünüzü sorayım. Sizce Bitcoin'de yeşil bölgeyi görme ihtimalimiz ne kadar yüksek? Yani en azından kırk sekiz, aşağı fitil atarsa kırk iki kırk üç bölgesini sizce deneyecek mi bu rotayı tekrardan, yoksa tekrar dönüp altmış bin doların üstünde hafta kapatıp bir daha da hiç aşağıya bakmadan önünü yukarıya devam mı edecek? Sizin beklentiniz ne? Siz de beklentilerinizi yoruma yazarsanız bekliyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.